Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün de videoma ilk yorum yapan kişiyi sabitleyeceğim. Hatta gerekirse sabitleyemezsem emin olun şey yapacağım. Kalp atacağım. Yorum yapın yani. İlk yorum kişiye ilk ben yaptım deyin. Niye oyuna girdik? Oyuna girmişiz. Sıcak bölge. Frank. Frank seçtim. Sıcak bölgede Frank'iydi arkadaşlar. Bu arada benim de bayağı bir karakterim var ama niye bu da böyle gözüküyor? Niye yani? Şu B falan da var bende. Niye böyle gözüktüğünü ben anlayamadım. Olmadı. Frank'in dansı şöyle şöyle. Bu arada canlı yayında açabilirim, haberiniz olsun. Bir 24 saat içinde bir canlı yayın açabilirim. Artık videolarımı istediğim uzunlukta da yapabiliyorum. Bunun için eğer ki sizi doğrulamak istiyorsa telefon numaranızı veriyorsunuz. Bir bilgi olsun diye söylüyorum. Ondan doğrulama kodu atıyorlar. Mesaj giriyorsunuz. Doğrulama kodu atıyorlar filan. Oradan o numaraya doğrulama kodu attığında onu giriyorsun. İşte canlı yayın falan açılıyor. Ben de öyle oldu. Canlı yayında da yorumlarınızı okuyacağım. Hatta şu an bile okuyabilirim ama eskilerden bir arkadaşımız, bir kardeşimiz yazmış ki abi canlı yayın açar mısın? Ben de niye kırayım onun hatırını? Tabii ki açarım dedim, açacağım. Açtım da zaten. Açtım diyorum, açacağım. Yalnız iyi oynamadım mı? Geliyor. Geliyor. Bul geliyor. Bul geliyor. Çakayım lan tokatı. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bir tane ID kısmı var. Oraya göstereyim. Oradaki ID'yi atarsanız ben size istek attığımda Black Air 1545 gördüğünüz anda kabul edin, birlikte oynayalım. Bakın şurada. Hatta ben kendi ID'mi göstereyim size. Şurada bakın. Bu benim ID'm. Ama her gün değişiyor galiba. Yok, değişmiyordu herhalde. Burada star hediyesi gelirse açarım size ama gelmemiş gördüğüm gibi. Görevler var. Hadi görev yapalım. Bu video özel Brawl Stars olduğu için bu videoyu 20 dakikalık yapıyorum arkadaşlar. Bölümü tamamla. O bunu bir kez daha mı yapıyoruz? Tamam, hemen yapıyorum. Hemen. Zorluk zor değil de orta işte. Herhalde. Şimdi boss'u yok et. Zorluğu gösterseydim bari abicim ya.
Gel buraya gel. Boss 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 boss. Skyrim. Skyrim kafanı adam ol. Adam ol Skyrim kafanı. Ölüyordum. Ben Brawl Stars'ta da biraz prolaştım. O yüzden artık kolay kolay ölmüyorum. Brawl Stars'ta eğer harita yaparsanız sizin haritalarınızı da oynayın. Ama ilk başta arkadaş eklemek gerekiyor. Ya da haritanızın adını söylersiniz, öyle yaparız. Vallahi bana sizin haritalarınızı da denemek isterim. Güzel olur bence sizin haritalarınız. Arkadaşlar bir vuya vuya hal olduk. 2 saatte vuruyoruz vuruyoruz. Bakın arkadaşlar bunu öldüremezsiniz, ben sizi öldürürüm. Ben gelir evinize sizi öldürürüm. Evet patlattım. Birazını patlattım. Of, şu robot var ya, şu robot. Bak ölmeyin. Sen ölme Pam. Pam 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 Pam. 12 lan. 10 saniye lan. Hadi 10 saniye daha dayan. 7 6 5 4 3. Aferin. Aferin adamsın Pam. Var ya adamın dibisin. Michael. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz? Bunu da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şu arkadan da geliyorlar. Niye ama niye? Niye ya? Niye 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 niye? Robotu öldürdüm. O beni öldürdü. Bir keresinde Brawl Stars'ta o gerçek adamla olmuştu. Hep bu Pam ayakta kalıyor var ya. Maysel. Maysel çok iyiymiş ha. Maysel Macel 07. Macel diye okuyalım. Boş verin şimdi nasıl okunduğunu. Ama boss savaşı da bayağı bir yani dakikalar sürdü. En az biz bunu bir neredeyse bayağı da bir çabalıyoruz. Öldüremedik adamı. Yani videoyu siz birazcık kısaltılmış izliyorsunuz. Ama biz bunu kaç saatte öldüremedik. Saat olmadı da yani bayağı bir oldu. Gel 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 gel. Gel bu sefer kaçırıyor. Oha. Oha. Ben bunu iki uçta öldürürüm bu arada. Hadi Pam, hadi Pam, hadi Pam. Yeme yeme Kuzey, yeme Kuzey.
Niye tek biz hayattayız? O bomba atıyorum. Gel gel. Biraz bombalarıma çekeyim seni. Şşş. Gel bana gel. Babana gel. Babana gel. Gel gel. Aferin koçuma gel. Ya bir sal Pem. Bir sal şu adamı ya. Tuzağa çekiyoruz. O tuzağı da yemiyorsun. Gel şuraya. Gel. Aferin. Koçuma bak bak. Bak koçum. Aferin koçuma. Gebert. Gebert öldü. Bu sefer kaçışın yok. Gebert. Git be. Oh be. 100. 100 daha verdi. Şimdi ayrı görev yapmayacağım. Farklı bir görev yapacağım. Artık uzman oldu bu da. Hep 5 savaş kazan var. 15 düşmanı. Mortis bu. Surge ve şey. Bizde Mortis'le geldi. Mortis geldiği için ben de 15 düşmanın hepsini bunun olmasa da birinci turda senle oynayacağım Mortis. Mortis diyor Mortis. Oldu. Knockout oynayacağım lan hem de. Knockout'ta var ya hepsini ben öldürsem 6 leş alayım abi. 6 leş de gayet iyi bence bir sayı. Ama hepsini de ben öldüremem. O sıkıntı var. Siz bayramda nereye gittiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayınız. O ben öleceğim. Ben öleceğim. Kaç. Kaç. Kaç öleceğim. Uf. Bizim takımdan mı? Fenerbahçe. Neyse. Bir şey olmaz. Biz her takıma saygı duyarız arkadaşlar. Onun için sorun yok. Ama ben Galatasaraylıyım. Hep üzgün işareti atıp kendini yontmaya çalışıyor aradan. Vay kardeşim var. Elleti insan ya. Bu arada var ya siz adamsınız oğlum. Adamın dibisiniz. Hadi bakalım bir daha deniyoruz. Deniyoruz. Havada kaldı kupacıklar. Gidin Mortis. Farklı bir karakter gelsin abi. Surge. Yok. Bir Surge alalım yine de ona. Ay. Sprout da var bende. Aslında Sprout'u bir yükseltip Sprout'la mı oynasak? Yükselttim. Aldım Sprout'u. Sprout da bana gizemli kutusundan çıkmıştı arkadaşlar.
Bir anda ben boş geliyor diye komple tıklamıştım. Sonunda gizemli gelip Sprout çıkmıştı. Sprout'un çıkış anıydı be. Güzeldi. 4 saat sonra belki size bir video daha gelebilir. Brawl Stars'ta şey açacağım çünkü. Hadi bakalım, gel gel. Kaçma ya. Niye kaçıyorsun ya bizden? Benden niye kaçıyorsun? Sen benden mi korkuyorsun he? He abisinin bal kuzusu. Yiyeyim ben seni abicim. Bunun ultisi de biraz garip bir şey. Duvar örüyor var ya. Evet, seni ben öldüreceğim. Evet. Ben öldüremesem de bir öldürdü. Bir. Muhammed Saylık. Muhammed Saylık, güzel oynadın, tebrik ederim. He, havalı işareti atıyordunuz demin. Ne oldu, bir daha atsanız o işareti. Bir daha atın ya, cidden bir merak ettim. Bir daha atsanız da. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gel buraya. Gel buraya. Geberttim. Ama zordu ha. Yalan değil, zordu. Aa, bu da yenilenmemiş. Yeni hediyeler 2 saate. Yani 11'de. Ben de şu an bu videoyu 8.59'da çekiyorum. Neyse. Bu arada benim kulübüm var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Nereden açılıyordu? Dur. Kulüp. Kulüp, kulüp, kulüp. Black A olmuş. Yani kendi hesabıma gireyim işte. Kulübüm. En sevdiğim savaşçı Edgar değil. Hepsini çok seviyorum ama bu bir hayran kaldım. Kulübü nerede açıyorduk ya, bir dakika. Heh, burada. Black E 1545 diye yazdık. Mesela burada mesajlaşabiliyoruz. İlk mesajımı attım. O zaman ikinci mesajımı atayım. Evet arkadaşlar, ikinci mesajımı atıyorum. Yazdım. Henüz kulübümde tek ben varım. Ve sadece benim. Tek başıma bir yoldayım. Anlatamam size derdimi. Nereye sığsam. Anlatamam.
Şarkı garip oldu. Şarkı demişken şarkım çıkacak. Şarkım çıkacak. Bayramdan sonra hemen çıkacak şarkım. Merak etmeyin. Her şey hazır. Birinci toy. Boom boom boom. Kanka. Bir atayım mı şuraya bomba? Al lan. Al al al. Gel bomba da patlatırız öyle size. Gel gel. Oğlum gel. Oğlum gel. Yes be. Ben bir arkadaşlarımda kimler varmış ona da bakacağım. GS Gabri. Bir piknik yerinde tanışmıştım bununla. Black Eye 1545 benim. Kral Stars. Hatırlıyorsanız bayramdan sonra diyen bir arkadaşım. Hatta eskiden de birkaç videomuz vardı onunla. Ama silmiştim. O Ömer Asaf'taydı. İşte buydu. Dün oyunda görülmüş. Herobrine. Herobrine. Neyse bunu geçelim. Görmenize bile gerek yoktu ama boş verin. Görmüş oldunuz. Buradan tek hesaplaşma da yenebilirsem kanalıma like atıyorsun. Siz gene de atın da boş ver. Alışkanlık yapsın diye diyor. Tamam. Bir daha. Bir daha. Kaç kaç kaç. Hayır. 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 Siz yine de atın. Boş verin dedim. Ben yine de atın siz. 8. olduk. En azından kupa kaybetmedik. Ona dua edelim biz. Bir kupa sonra 2200 kupa olacağım. Size bugün şey yapacağım söylemiştim. 20 dakikalık bir Brawl Stars çekeceğim. Başka ne videoları çekeyim 20 dakikalık onu da yazmayı unutmayın. İstesem bir saatlik bile video çekebilirim. Ama bir saatliği izlemezsiniz. Eminim yani. Benim videolarım 56 saniye izleyip çıkan varmış. Onları da dün gördüm.
Buna üzüldüm açıkçası. Arkadaşlar bazıları kötü yorumlar atıyor. Tam ben bir şey demiyorum ama yani bazı kötü yorumları da izlemiyorsan geç kardeşim, niye kötü yorumlar atıyorsun yani, ben onu anlamıyorum. Yanıt da veriyorum onlara zaten. Demiştim bizim kanalımızda küfür yok. Başka bir şey yok. Kötü geçen bizim kanalımızda hiçbir şey yok. Yerde olmaz yani. Bizim kanalımızda kötü sözü geçen bulunmazsın arkadaşlar. Nasıl desem yani. Kötü biri yok bizim kanalımızda. Kötü sözler kullanan. Olmayacaktı. Öyle şeyler yazanı yorumunu ani hemen gördüğümde sileyim. Yani hiç anında siliyorum. Çünkü kötü söz bizim kanalımızda yeri yok. Kötü sözü biz sevmeyiz. Hadi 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 vurun şu Edgar'ı be. Oğlum yenecekler ya. Bizim niye sıfır var? Bunların alayı deli bu arada. Aynen geber. Geber. Hayır. Bir tane için yapamam. İki tane, üç tane için yapayım ama. Hadi. Gel gel. Aynen. Aynen motocross. Aynen. Hayır. Hayır. Hadi şu geri sayımı iptal edin arkadaşlar. Haydi. Yendik. Şişirdik. Dolma yaptık, yedik, gel buraya. Hayır ya. Yenildik ya. Kötü oldu. Bu kim oğlum? Benmişim ki de beni gösteriyor. Bakın bu da takım kurdan sizi de davet edebilirim. Mesela buraya rastgele bir şey yazdım. Takım kodu oluştur. Oluşturuldu. Ama tabii ki de kod ile katıl falan yok. Ne paylaş? Katıl bakayım bir. Bu koda sahip bir takım bulunamıyor. 5 kupa lazım ve bunu biz eminim ki tek hesaplaşmada yapabiliriz. Ben eminim yani. Olsa da 21 dakikalık bir video olur. Siz benim uzun video attığıma sevindiniz mi? Yani 21 dakikalık. Bizde uzun video öyle oluyor. Biliyorsunuz ki benim shortla pek aram yok. Ben attım uzun video atıyorum. Bana göre o short arkadaşlar.
Hadi hadi. Bir vursam ölecek. Gel buraya gel. Yendim, şişirdim, dolma yaptım, yedim. Hadi bakalım. Neredesin oğlum? Göremiyorum ki. Hızına tüküreyim. Göremiyorum. Tamam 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 tamam, bir sakin ol, bir sakin ol. Bir sakin ol. Bu videolara çok emek harcıyorum. Hele artık bu süreçte biraz zor video atıyorum. Şarkımla bu aralar acayip uğraşıyorum. Yendim, şişirdim, dolma yaptım. Of, uf, uf, uf. Yenildik. Yenildik, şişirmedik, dolma yaptık, yemedik. Böyle söyleyelim o şarkıyı artık arkadaşlar. Beni izleyen kitle en çok 24 ila 32 yaşlarında filan. Hep bunlar izliyor videolarımı. Çocukların izleyeceğini tahmin ederken büyükler izliyor. Ama kesinlikle sizin yorumlarda yaşınızın kaç olduğunu bir yazar mısınız lütfen? Sizinle bu oyunlarda tanışmak, sohbet etmek, oyun oynamak çok isterim. Hatta belki bir gün sizinle birlikte bir video bile çekebiliriz. Sadece buraya ID'ni yaz ya da adını söyleyip bana şu ID'den istek at. Kanka. O zaman ben size her türlü isteğinizi kabul edeceğim. Mauro mesela. Yazal. Mauro kimse artık boş verin. Davetler. Herobrine'i kaldırır mısınız şuradan artık? Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugün 20 dakikalık bir Brawl Stars videosu çektim. O zaman yarınki videolarımla görüşmek üzere. Bay bay.